Senden öğrendim sevmeyi. Senden önce hiç aşkla ve hiç sevgiyle açılmadım hiçbir baharda. Baharları da tanımazdım ve baharları da hep sert ve esintili sanardım. Oysa öyle sıcakmış ki senin baharın, üşüdükçe sana sığındım ve korktukça sana sığındım bir liman gibi. Senden önce gecelerden korkardım. Bana siyahlık verirlerdi. Endişe ve endişelerin içinde telaş verirdi. Ama sen geldin. O geceler bize köre oldu ve her dediğimizden çıkmadılar. Sanki bir resmiyetten. Senden önce gelip gitmeyi bilmezdim. Bir yola dahi çıkamazdım. Ama sen geleceksin diye ve geldiğini duyduğumda bütün yolları kırdım. Sen takılıp yere düşme diye ve bende kal diye. Senden önce ben hiçbir şeyi bilmezdim işte. Hiçbir şeyi bilmezdim işte.